Tüm Galatasaraylıların aklı fikri Osimhen'de. Galatasaray'da kalacak mı? İstanbul'dan ayrılacak mı? Onu elimizde tutmanın imkanı var mı? Çünkü onu çok sevdik. Attığı golleri, sempatikliği ve ailesiyle bizden biri oluverdi. Süper Lig'in yıldızı Victor Osimhen, İstanbul'da sadece futboluyla değil, aile hayatıyla da parlıyor. Osimhen, Kamerun kökenli Alman sevgilisi Stefanie Ladewig ile mutlu bir ilişki sürdürüyor. Çiftin 2022'de doğan bir kızı var. Hailey True Osimhen. Osimhen, Hailey'in doğumuyla büyük bir mutluluk yaşadı. Sosyal medyada sıkça paylaşılan aile fotoğrafları, Osimhen ve ailesinin İstanbul'da ne kadar mutlu olduğunu gösteriyor. Stefanie Ladewig, Instagram'da güzellik ve yaşam tarzı paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Osimhen, sahada attığı golleri kızı Hailey'e adıyor, bu da onun babalığa verdiği önemi gözler önüne seriyor. Aile saadeti, yıldız futbolcunun performansına da yansıyor. İstanbul'da mutlu bir aile, başarılı bir kariyere ilham veriyor. Osimhen ve ailesine mutluluklar dileriz. Bu güzel aileyi daha yakından tanımak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın.